Merhaba değerli takipçilerim, Nefis ve Pratik Yemekler Mutfağıma hoş geldiniz. Bugün sizlere en lezzetlisinden kıymalı kabak dolması tarifini vereceğim. Gördüğünüz gibi gerçekten mükemmel bir tarif oldu. Size de tavsiye ederim bu şekilde yapmanızı. Hem içiyle hem de pişmesiyle tam netice aldığımız kıymalı kabak dolma tarifimize hemen geçelim. Malzemelerimiz: yarım su bardağı zeytinyağımız var, 2 su bardağı yıkanmış pirincimiz var, bir tane iri kuru soğanımız var, çeyrek maydanozumuz, 1 yemek kaşığı salçamız, baharatlarımızdan karabiber, pul biber ve kırmızı toz biber, kimyonumuz var. 2 kilo kadar da, 2 kilodan biraz daha fazla kabağımız var. Hemen pirincimizin içerisine kıymamızı koyuyoruz ve bütün malzemelerimizi içerisine ilave edelim. Baharatlarımız, soğanımız, maydanozumuz. İsterseniz dereotu da ekleyebilirsiniz. O da çok güzel lezzet veriyor ama bende olmadığı için bu sefer koymadım. Önce kabaklarımızın baş kısımlarındaki saplarını keselim. Sonra tam ortadan ikiye böldüm. Benim kabaklarım biraz iri olduğu için. Sonra bir çatal yardımıyla, gördüğünüz gibi bir çatal yardımıyla çizgiler atıyorum. Hem görüntüsü güzel olsun hem de göze hitap hem midemize hitap edecek bir şekilde her tarafına uzun uzun şeritler halinde çatalımızla çizgiler açtıktan sonra şöyle bir oyma aparatıyla da kabağımızın içerisini boşaltıyoruz. Tabii bu içerisini boşalttığımız kabaklarımızı atmıyoruz. Ben mücver yapacağım, onu da kullanacağım. Tabii ki böylelikle israf etmiyoruz ve değerlendiriyoruz kabaklarımızı. İçini tamamen boşaltalım. Önce kabaklarımızı bir güzel hazırlayalım. Bu şekilde yaptığımız kabaklarımızı tekrar bir sudan geçirelim ve üzerindeki yeşillikler tamamen aksın.
Kışın bol bol tüketilen kabak gerçekten sofralarımıza ayrı bir lezzet, ayrı bir tat veriyor. Bugün de sizlere kabak dolması olarak bir video çektim. Gördüğünüz gibi kabaklarımız hazır. Çeşmenin altında son bir kez yıkadıktan sonra iç harcımızın da üzerine tuzunu ilave ediyorum ve karıştırıyorum. Çok fazla ezmeden pirinçlerimizi hafif hafif toparlayarak birbirine bütün malzemelerimizin karışmasını sağlayalım. Evet, iç malzememiz de hazır. Hemen kabaklarımızı doldurmaya geçiyorum. Kabaklarımızı doldururken de dikkat edeceğimiz bir konu, çok fazla sıkı tıka basa doldurmayalım. Ağzında boşluk kalacak şekilde doldurursak pirinçlerimiz piştiği zaman, tabii pirinçler piştiği zaman açılma oluyor. O yüzden çok fazla dışına taşmaması için üzerinde hani 2 santim kadar bir boşluk bırakırsanız çok iyi olur. Yeteri miktarda dolduralım kabaklarımızı. Gerçekten güzel, lezzetli. Ben çok seviyorum mesela kabak dolmasını, biber dolması. Evet, kabaklarımızı gördüğünüz gibi doldurduk. Ağızlarında boşluk kısım var. Bir yemek kaşığı salçayı bir kasenin içerisine alıyoruz. Üzerine sıcak su ilave ettim. Çok az bir tuz atıyorum. Tabi baharatlar falan sizin damak tadınıza göre uyar veya uymaz. O yüzden ölçü vermiyorum. Sonra üzerine de yarım çay bardağı kadar tekrardan zeytinyağı ilave ettim. Onu güzel pürüzsüz bir hale gelene kadar kaşığımızla şöyle ezelim. Zaten sıcak su olduğu için hemen ezilecek ve kabaklarımızın üzerine gezdirelim. Ocağımın üzerine alıyorum. Üzerine taşmayacak şekilde sıcak su ilave ediyorum. Eğer kabaklarınızı kontrol edin, pişmediyse tekrardan azar azar sıcak su ilavesi yapabilirsiniz. Kaynadıktan sonra ocağımın altını yarıma kıstım ve şu anda da kabaklarımız gayet güzel pişti. Size de göstermek istiyorum. İçi tane tane olan çok lezzetli. Gerçekten siz bu şekilde yaparsanız siz de aynı sonucu elde edebilirsiniz.
Şöyle de bıçakla kesmek istiyorum aralarını göstermek için. Üzerine sarımsaklı yoğurt veya sarımsaksız yoğurt gayet güzel yakışıyor kabağa. Evet değerli takipçilerim, beni buraya kadar izlediğiniz için hepinize çok teşekkür ediyorum. Eğer sizler de bana destek vermek isterseniz ve desteklerinizi bekliyorum. Benim videolarımdan haber almak için bildirim zilini açmanız, eğer kanalıma abone değilseniz abone olmanız ve yorumlar kısmına da fikirlerinizi yazarsanız çok sevinirim. Başka videolarda buluşmak üzere. Hepiniz Allah'a emanet olun. Hoşça kalın.